Merhaba arkadaşlar. 5. Sınıf Bilişim Teknolojileri 1. Dönem 2. Yazılı hazırlık çalışmamıza hoş geldiniz. Hemen birinci soruyla başlayalım. Aşağıdaki cümlelerin doğru mu yanlış mı olduğunu tablo üzerine X işareti koyarak belirtiniz demiş. Okuyalım cümlemizi. Şifre belirlerken içerisinde rakam, harf ve özel karakter bulunmasına dikkat etmeliyiz. Evet, güçlü şifreler oluşturabilmek için içerisinde rakam, harf, özel karakter, büyük harf, küçük harf bulunmasına ne yapmalıyız? Dikkat etmeliyiz. Bu ifade doğru bir ifadedir. Arama motoru internete bağlanmamızı ve girmemizi sağlayan yazılımlardır. Bu soru önemli. Çünkü bu soruya birçoğunuz yanlış cevap verebilirsiniz. Arama motoru internete bağlanmamız ve girmemizi sağlayan yazılımlar değildir. Bizim internete bağlanmamızı ve internete girmemizi sağlayan yazılımlara web browser yani internet tarayıcı veya web tarayıcı diyoruz. Arama motoru ise internette arama yapmamızı sağlayan yazılımlardır. Yani bu ifade o halde ne olacak? Yanlış bir ifade olacak. Tekrar üstünü çiziyorum. Bu ifadeyi dikkatli inceleyin. Birçoğumuz Google'u internete bağlanmamızı ve internete girmemizi sağlayan bir yazılım olarak biliyoruz. Ancak internete bağlanmamızı, internete girmemizi sağlayan yazılımlara web tarayıcı diyoruz. Örneğin Google Chrome veya Mozilla Firefox, Safari, Opera gibi programlar nedir? İnternete bağlanmamızı, girmemizi sağlayan yazılımlardır. Burası önemli. Bilgisayarlar aracılığıyla gönderilen elektronik mektuplara e-posta denir. Doğru. Elektronik mektuplara biz e-posta, e-mail diyoruz. Bu ifade doğru. .org dernek ve vakıf sitelerinin kullandığı uzantıdır. Evet, dernek ve vakıf siteleri .org organizasyondan gelmekte zaten. Onları kullanmakta, .org'u kullanmaktadır. O halde bu ifade de doğru olacak. Sunum hazırlamak için Microsoft Excel programını kullanırız. Hayır, Microsoft Excel programı bir tablolama ve hesaplama programıdır. Sunum hazırlamak için Microsoft PowerPoint, Prezi veya Google Slides gibi programları ne yapabiliriz? Kullanırız. Bu ifade yanlış bir ifadedir. .gov devlet ve resmi sitelerin kullanmış olduğu internet adres uzantısıdır. Kesinlikle doğrudur. Devlet ve resmi web siteleri .gov uzantısını kullanırlar. Evimizde bulunan bilgisayarlar arasında oluşturduğumuz ağ geniş alan ağıdır. Evimizde kullandığımız veya işte okulumuzda kullandığımız bilgisayarlar arasında bizim oluşturduğumuz ağ ne diyoruz biz? Yerel alan ağı diyoruz. Geniş alan ağı ise ülkeler arası veya şehirler arası dünya genelinde kullanılan ağdır. O halde bu ifade yanlış olacak. Tekrar söylüyorum. Evimizde bulunan bilgisayarlar içerisinde kullandığımız ağ biz yerel alan ağı yani LAN diyoruz. Local Area Network. Fırça, kalem, boya veya bilgisayar ile yapılan çizimlere fotoğraf denmez, resim denir. Bunların tamamına da görsel denir. Ancak fırça, kalem, boya veya bilgisayarda bir çizim yapıyorsak biz buna ne diyoruz? Resim veya görsel kelimesini kullanabiliriz. O halde bu ifademiz yanlış olacak. EBA Eğitim Bilişim Ağı Milli Eğitim Bakanlığı tarafından oluşturulan eğitim platformudur. Kesinlikle doğru bir ifadedir. EBA Eğitim Bilişim Ağı'nın kısaltılmışıdır. Milli Eğitim Bakanlığı tarafından oluşturulmuş bir eğitim portalıdır.
www.google.com ülkemizin geliştirdiği bir arama motorudur. Hayır, Google maalesef ülkemizin geliştirdiği bir arama motoru değildir. Ülkemizin geliştirdiği arama motorları da vardır. Yani 2A ile yazılıyordu galiba. Yani ülkemizin geliştirdiği bir arama motorudur. O halde Google değildir. Bu ifade yanlış olacak. İkinci soruma geldim. Aşağıda yer alan boşlukları uygun kelimelere tamamlayınız demiş. Hemen bakalım. Bilgisayarların telefon hattı üzerinden internete bağlanmasını sağlayan elektronik cihaza nokta nokta denir. Ne denirdi bu donanıma? Modem denirdi. O halde modemi buraya hemen yazıyorum. İki ya da daha fazla bilgisayarın bilgi paylaşımı için birbirine bağlanmasıyla oluşan yapıya bilgisayar ağı denir. Nokta nokta programı görsel işleme programlarının örnek olarak verilebilir. Bakıyorum hangisi var burada? Paint var. Paint bir görsel işleme programıdır. Nokta nokta dünya çapında yaygın olan ve sürekli büyüyen en geniş ağdır. Dünya çapında yaygın olan ve sürekli büyüyen en geniş ağ internettir. İnternete girmemizi ve web sayfalarında dolaşmamızı sağlayan yazılımlara, bakın biraz önce de söylemiştim doğru yanlış kısmında, web tarayıcı denir. Ya da internet tarayıcı denir. Hangisi varsa onu buraya yazabilirsiniz. Üçüncü soruma geldim. Aşağıda verilen durumlarda hangi ağ türü kullanıldığını X ifadesi koyarak ilgili alana belirtiniz demiş. Durumlar vermiş ve hangi ağ türünü kullandığımı bana soruyor. Bilişim Teknolojileri Laboratuvarında bir oda veya bir bina içerisinde ise neydi bu? Yerel alan ağı yani LAN'dı. O halde burayı işaretliyorum. Dünya genelinde kullanılıyorsa bu geniş alan ağıydı. Şöyle WAN'ın olduğu, geniş alan ağının olduğu kısmı işaretliyorum. Bir şehirde bulunan ağ bankasının şubeleri arasında bir şehir içerisinde birazcık daha geniş alanlarda kullanılıyorsa metropol alan ağıydı bu. Bir hastane binasında, bakın bir hastane binasında bir oda veya bina içerisinde ise yerel alan ağı diyordum ben buna. İnternet ise geniş alan ağına örnekte, hatta en geniş alan ağı neydi? İnternet olacaktı. Geldim test sorularıma. Aşağıda verilen programlardan hangisi kelime işlemci programları örnek olarak verilebilir? Bakalım ne demiş? Doküman oluşturma, depolama, görüntüleme ve çıktı alma yeteneklerine sahip yazılımlara kelime işlemci denir demiş. Bana diyor ki aşağıdakilerden hangisi kelime işlemcidir? Microsoft Excel bir tablolama programıdır. Paint görsel işleme programıdır. Word, evet Word bir kelime işlemcidir. Bana da onu soruyor. Photoshop yine görsel işleme programıdır. Doğru cevabım C şıkkında verilmiş. Umut Aras'ın yukarıda bahsettiği yazılım aşağıdakilerden hangisi olamaz? Umut Aras'ı tanıyorsunuz artık değil mi? Umut Aras benim oğlum. Onun da bir YouTube kanalı var. Şuradan abone olabilirsiniz. Umut Aras demiş ki internete bağlanabilmek için bilgisayarımıza internet tarayıcıya ihtiyacımız vardır. Bilgisayarda internet tarayıcıya ihtiyacımız vardır diyor. Browser'da deniyor bu internet tarayıcılara. Hangisi yukarıdaki bahsettiği yazılımlardan birisi olamaz diyor. Internet Explorer olabilir. Google Chrome olabilir. Mozilla Firefox olabilir. Ancak Photoshop olamaz. Photoshop neydi? Bir görsel işleme programıydı.
Altıncı soruma geldim. Aşağıdakilerden hangisi bilgisayarların telefon hattı üzerinden internete bağlanmasını sağlayan elektronik cihazdır? Bilgisayarın telefon hattı üzerinden internete bağlanmasını sağlayan cihaza ne deniyordu? Modem deniyordu. Yedinci soru. Aşağıdakilerden hangisi bilgisayar ağlarının kullanım amaçlarından birisi değildir? Bizler bilgisayar ağlarını yazıcı paylaşımı ya donanım paylaşımı için kullanıyoruz. Dosya paylaşımı için yine kullanıyoruz. Uzaktan bilgisayar yönetimi için yine kullanıyoruz. Ancak virüsleri engellemek için kullandığımız söylenemez. Virüsleri engellemek için kullanmış olduğumuz yazılımlara ne deniyordu? Onu da hatırlayalım. Antivirüs deniyordu. Karşımıza çıkarsa pat diye yapıştırabiliriz cevabı. 8. Aşağıdakilerden hangisi arama motorlarına örnek olarak gösterilemez? Bakalım hemen. Google bir arama motorudur. Yandex bir arama motorudur. Yani bir arama motorudur. Ancak E-Devlet nedir? Dijital vatandaşlık işlerimizi görmüş olduğumuz bir portaldır diyebiliriz E-Devlet için. Ancak E-Devlet arama motorlarını örnek olarak ne yapılamaz? Gösterilemez. 9. soru. Hangi iki birim yer değiştirirse tablodaki tüm donanımlar doğru şekilde sıralanmış olur? Yukarıdaki tabloda donanımlar ve birimleri verilmiştir. Bakın donanımlar verilmiş. Ekran, klavye, hoparlör, mikrofon ve giriş birimi mi, çıkış birimi mi olduğu verilmiş. Ekran. Ekrandan ne yapıyorum? Görüntü alıyorum. Çıkış birimi. Klavye. Klavyeden ne yapıyorum? Giriş yapıyorum. Giriş birimi. Hoparlör. Hoparlörden ne yapıyorum? Ses çıkışı alıyorum. Ses duyuyorum. O halde çıkış birimi. Yanlış verilmiş. Mikrofon. Mikrofondan sesim ne yapıyor? Bilgisayara kaydoluyor. O halde giriş birimi. Yani 3 ve 4 yer değiştirmeli diyorum. Bu şekilde doğru sıralanmış olacak. Yukarıda verilenlerden hangileri E-Devlet uygulamalarının faydalarındandır? E-Devlet uygulamalarını birçoğumuz ne yapıyoruz? Kullanıyoruz. E-Devlet zamandan kazanç sağlar. E-Devlet sayesinde maliyetler düşer, verimlilik artar. Maliyetler dediği maddi olarak para, yani para kaybı düşer ve verimlilik ne yapar? Artar. Kağıt kullanımı artar. Hayır, daha az kağıt kullanılır. Tam tersine kağıt kullanımı azalır. 3'ü şöyle sildim. Hangileri faydalarındandır diyor. 1 ve 2 faydalarından olacak. 11. soruma geldim. Yukarıda verilen ağ türlerinin küçükten büyüğe doğru sıralaması hangi şıkta doğru olarak verilmiştir? Küçükten büyüğe. En küçüğü neydi? Yerel alan ağı. Kısaltılmışı LAN'dı. O halde şöyle yazalım. LAN küçüktür. Evet, daha sonra neydi? En büyüğü neydi? Wide Area Network olan geniş alan ağıydı. Metropol alan ağı ikisinin arasında kalandı. LAN'dan biraz daha büyük olanı MAN diyeceğiz. En büyük olanı da WAN, yani geniş alan ağı olacak. Şöyle yazmış olduk. LAN, MAN, WAN. Hangi seçenekte var? LAN küçüktür WAN. O da küçüktür MAN. Hayır, bu değil. LAN küçüktür MAN. O da küçüktür WAN. Evet. B seçeneğinde var.
12. soruma geldim. Aşağıda bulunan numaralandırılmış düğmelerin görevlerini numaraların karşısına yazınız demiş. Hemen yazalım. 1 numara bakın nasıl? K harfi kalın. O halde 1 numara nedir? Kalın. Hemen yazıyorum. 2 numara bakın T biraz yan yatmış. Biz bu yan yatmış T'ye ne diyorduk? İtalik diyorduk. O halde italiği hemen buraya yazdım. 3 numara bakın A'nın altı çizili. Belki çok görünmüyordur oradan ama yazılı kağıdında rahatlıkla göreceksiniz. A'nın altı çizili. O halde şuradan altı çiziliyi de 3 numaraya yazıyorum. Evet, 4'e geldim. Bakın A'nın altında kırmızı bir renk var. Farklı bir renk de olabilirdi. Bu da nedir? Rengin değiştirdiği alanımız. Yani ben buraya ne yazacağım? Yazı rengi yazacağım 4 numaraya da. Evet, 5 numara. 5 numarada bakın 11 yazıyor. Burada ben yazımın ne yapıyorum? Boyutunu değiştirebiliyorum. O halde yazı boyutu yazacağım buraya da. Diğer bir adı da punto. Aklımızda kalsın, görürsek şaşırmayalım. Yazımızın puntosunu buradan ne yapıyoruz? Ayarlıyoruz. 13. soruma geldim. Aşağıdaki e-posta adreslerinin hangisinin yazımında bir yanlışlık yapılmamıştır? umutaraş@gmail. Bakın Ş harfi var. Türkçe karakter kullanılmış, gitti. umutaras.gmail.com et işareti kullanılmamış, gitti. umutaras@com. Burada da servis sağlayıcı kullanılmamış. Yani Gmail mi, Hotmail mi ne olduğu belli değil. Bu da gitti. umutaras@gmail.com bu adres görmüş olduğunuz gibi doğru bir e-posta adresidir. 14. soruma geldim hemen. Yukarıdaki görselde internet adres uzantılarını kullanan kuruluşlar ve kullandıkları uzantılar verilmiştir. Hangi kurumun uzantısı yanlış yazılmıştır? Devlet kurumları ne kullanırdı? Gov. Doğru. Üniversiteler edu. Education'dan geliyor. Doğru. İlkokul, ortaokul ve liseler .meb.k12.tr'yi kullanıyor. Doğru. Vakıf veya dernekler .net'i kullanmıyorlar. Onlar neyi kullanıyorlar? .org'u kullanıyorlar. O halde vakıf veya derneklerinki ne yapılmış? Yanlış yazılmış diyebiliriz. 15. soruma geldim. Aşağıdakilerden hangisi sunum programlarını örnek olarak verilemez? Sunum programları neydi? Microsoft PowerPoint bir sunum programıydı. Google Slides yine bir sunum programıydı. Prezi güzel bir programdır arkadaşlar. Prezi de bir sunum programıydı. Ancak Microsoft Word bir kelime işlemci program, bir sunum programı değildir. Sınav çalışmamız burada sona erdi. Birinci yazılıdan kaç aldığınızı mutlaka yorumlarda belirtin. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hepinize sınavınızda başarılar diliyorum.